Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metekmutfakta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Annemle birlikte kalabalık iftar menüsü tarifi hazırlıyoruz. Evet, tarifimi hiç bekletmeden hemen başlıyorum. 3 kilo kıyma, 3 adet yumurta, 10 yemek kaşığı bulgur, evet, göz kararı tuz, kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, 5-6 tane rendelediğim kuru soğanı yoğurarak köftemi hazırlıyorum. Evet, tüm malzemeyi homojen olana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Evet, misket köfteleri yuvarlamaya devam ediyoruz. Evet, köftelerim hazır. 7 tane kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Tencereye bolca sıvı yağ gezdiriyorum. Isıttıktan sonra soğanları üzerine ilave ediyorum. Ve kokusu çıkana kadar kavuruyorum. 8 tane havucu da minik küpler halinde doğruyorum. 12 tane patatesi de küpler halinde doğruyorum. Doğradığım sebzeler hazır. Evet, göz kararı biber salçası ve domates suyu ilavesi yapıyoruz ve kokusu çıkana kadar kavurma işlemine devam ediyoruz. Belli bir süre kavrulduktan sonra üzerine havucu ekliyorum ve kavurma işlemine devam ediyorum.
Evet, patatesleri de üzerine ilave ediyoruz ve kavuruyoruz. Üzerine geçecek kadar sıcak kaynar su ilavesi yapalım. Tuzunu ilave edelim. Evet, sebzeler piştikten sonra üzerine köfteleri ilave edelim. Evet, köfteleri ilave ettikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Evet, dondurulmuş 2 paket bezelyeyi de ilave edelim ve karıştıralım. Evet, bezelyeler, köfteler pişene kadar yemeğimizi pişirmeye devam ediyoruz. Evet, çorbamız için 5 kepçe un ilavesi yapalım. Evet, annem göz kararı yoğurdu ayarlıyor. Biraz da su ilavesi yaparak unun üzerine ilave ediyoruz ve pürüzsüz olana kadar karıştırıyoruz.
Evet, çorbamızın terbiyesi de hazır. Kaynayan sıcak suya tuz ilavesi yapalım. Buzlu 3 paket dondurulmuş taze fasulye var. Buzlu çözülene kadar haşlayalım. Şöyle bir pakette kıymayı sıvı yağında çözdürelim. Terbiyeyi süzerek fasulyeler piştikten sonra üzerine ilave ediyoruz. Evet, kıvam alana kadar çorbamızı karıştırarak pişiriyoruz. Evet, kıymayı şöyle tane tane olana kadar annem kavuruyor. Göz kararı domates suyu ilavesi yapıyoruz. Biraz da sıvı yağ ekleyerek kavurma işlemine devam ediyoruz. Evet, çorbam köpüğü dağılıp pişene kadar pişirdikten sonra üzerine hazırladığımız kıymalı sosu ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Kuru naneyi ilave edelim. Karıştıralım. Evet, çorbamız da hazır. Evet, 3,5 kök marulum var, yıkadım. Keserek salatamı hazırlıyorum.
6 tane havucu da rendeliyorum. Evet, marulların üzerine ilave ediyorum. 2 tane mor lahanayı da şöyle kesiyorum. Evet, mor lahananın hepsini doğrayalım. Üzerine ilave edelim. Evet, limonları da sıkalım. Evet, limonu sıktıktan sonra şöyle göz kararı sıvı yağın içine alıyorum, karıştırıyorum. Salatam da hazır. Pilavımız için tereyağı ve sıvı yağını eritelim. Yağı erittikten sonra üzerine pirinci ekliyoruz. Tuzunu da ilave ederek kavuruyoruz. Evet, göz kararı da suyunu veriyoruz. Haşlanmış nohudu da üzerine ilave edelim.
Evet, kapağını da kapatarak suyu pişene kadar pilavımızı pişirelim. Tamamen suyu çektikten sonra üzerine eritilmiş tereyağı gezdiriyoruz. Ve kapağını kapatarak pilavımızı demlenmeye bırakıyoruz. Evet, 3,5 kilo pirinçten pilav hazırladığımız için annem diğer tencerede pilavı pişirmeye devam ediyor. Kavrulduktan sonra pirincin üzerine tuzu da ilave ediyoruz ve kavuruyoruz. Sıcak kaynar suyu ilave edelim. Haşlanmış nohutu ekleyelim. Kapağını kapatarak demlenmeye bırakalım. Demlendirdiğimiz pilavı karıştıralım. Üzerine tekrardan tereyağı gezdirelim. Diğer pişirdiğimiz pilavı da üzerine ilave edelim. Evet, iftar yemeği menümüz hazır. Afiyet olsun.